Selamlar arkadaşlar, ben Cengizhan Turguy Özdemir. Saat epey bir geç oldu. Saat 2:41. Size Cubase'de hazır ayarları göstereceğim şimdi. Vokalimiz bu arkadaşlar. İçine giriyoruz. Öncelik olarak Restoration, Denoiser, Default, Process. İkincisi olarak arkadaşlar Gate, Clean Vox, Dynamics'ten Gate, Clean Lead Vox. Tamam mı? Üçüncüsü olarak arkadaşlar GQ10. EQ'dan GQ10. Gördünüz mü? Aynen bu şekil yapıyoruz. Process. Daha sonra kompresör Lead Vocals in Your Face. Dynamics kompresör Lead Vocals in Your Face. Tamam. Beşincisi olarak De-esser arkadaşlar. Dynamics De-esser. Auto Threshold Male yapıyoruz. Default'ta. Process. Altıncısı olarak arkadaşlar Limiter. Dynamics Limiter. Input 6.0, Output 0, Release Auto Process. Yedincisi olarak Mono Delay. Bu da isteğe göre arkadaşlar. İsterseniz yapmayabilirsiniz yani. Mono Delay, şu ayarları kafanızda tutun. Delay 50.0, Feedback 10.0, Low 50.0, High Shelf 15.000'den başlıyor. Mix 6.0. Tamam. Şimdi arkadaşlar aşağısı için de aynısını uyguluyoruz. Şimdi seçelim şunu.
Kompresör. Lead vocals in your face. De-esser. Sessiz olmak zorundayım gecenin bir saati çünkü. Limiter. Mono delay. Plugins. İlk önce Restoration'dan Denoiser arkadaşlar. Default. Daha sonra Gate. Dynamics'ten Gate. Clean Lead Vox. Daha sonra Plugins. Equalizer'dan GQ10. Daha sonra Compressor, Lead Vocals in Your Face. Daha sonra De-esser. Daha sonra Limiter. Daha sonra Mono Delay. Şimdi arkadaşlar şunu -5, bunu -5 değil, bunu -8.5, 8 nokta, tamam. Şimdi dinliyoruz.
Bunu bir de sizin için çıkartayım ya. Bir de öyle bir görün. Yalnız şunu tam bir dakika. Şimdi çıkartalım. Export. Yes. We can. Export. Ben bunu size koyacağım ya dinlemeniz için. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bana artık saçma sapan hazır ayarlar diye soru sormayın. Çünkü bundan sonra açıklamalar.